Hoş geldiniz. Ee, plastik yapıştırmayı anlatacağım bugün sizlere. Tekrar. Ee, ikiz İran yapıştırıcısı var. İkiz tüp diye geçiyor. Yine onu siyahla beyazı karıştırıyoruz. Sonra güzel karışım olduktan sonra, yani bu renge geldikten sonra buraya sürüyoruz. Benim bu arabanın kilidiydi. Arka kapı, bagaj kilidi çatlaktı. Şurada büyük çatlak vardı. Çatlakların içini de doldura doldura, yalnız kapanmasına dikkat edin. Yani buraya akıtmamak şartıyla. Şuraya kadar değdirdim ben çatlak var diye. Şu an bu şekilde kurudu. Bayağı bir sert ve parlak. Açılıp kapanmamasına şu an için sorun yok. Gördüğünüz gibi çok sert. İşimi görür diye düşünüyorum şu an için. En azından ayrılmaz. Daha çok ilerlemesini önler. Şu arkaları da getirmemeye çalışın. Yani şu hareketli parçalara sürülmüyor. Yani akıtmışım, o yüzden şöyle kalmış şurada. Onu kıracağım zaten şöyle. Evet arkadaşlar, emeğe saygı için kanalımı takip etmeyi, beğeni yapmayı ve takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.